Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya başlıyoruz sizlerle birlikte. Evet, iki haftalık bir ara vermiştik videolarımıza. Çünkü böyle işte yeni yıl öncesi iki bin yirmi beşe hazırlanırken etkinlikler, koşturma, YouTube çekimleri derken ses gitti. Ses gidince size sıra gelmedi. Ama şu anda biraz daha iyiyim. Bakalım iki bin yirmi beşin ilk haftasında, hatta ikinci haftasında nelerle yaşayacağız? Altı, ilk hafta neredeyse bitti. E, göz açıp kapanıncaya kadar bir yıl ne çabuk geçti değil mi arkadaşlar? He, hafta hafta, ay ay e, sizlerle birlikte olacağız. Peki yükselen ikizler. Şimdi ikizler ne insanıdır? Merküryen insandır. Nedir? Çok konuşur, interaktiftir, her şeye koşturur, ben bilirim der, bilir de yani. Her şeyi çok da iyi çözer. Fakat zaman zaman böyle bir kafasında değişimlere kendisi de yetişemez. Hani vardır ya, kendi düşünceleriyle savaşan insanlardır. E, peki sevgili ikizler ne yapıyorsunuz? Jüpiter daha henüz retroda. Bir türlü o retrodan kurtulamadınız. Ama retro sizin eskiden uzun süredir düşünüp yapamadığınız o kadar çok şey var ki aslında hayatınızda. Hadi bakalım onları düşünün. Kendinizle ilgili değişimleri düşünün. Nereden nereye geldik konusunda kocaman bir soru işareti var. Evet, biliyorsunuz sevgili ikizler, tam karşıt evinizde Merkür var. Ama Merkür ne yapıyor? Çarşamba günden itibaren sekizinci ev dediğiniz Oğlağa geçiyor. sekizinci ev değişim, dönüşüm, değiştir. Yani parayı değiştir, paranın yerini değiştir, kendini değiştir, duygularını değiştir. Değiştir, değiştir. Peki bu değişimden neler çıkaracaksınız? Evet, özellikle çarşambadan sonra, özellikle bakın özellikle hayatınızla ilgili parasal konular gündeme gelecek. Bu arada Mars, Mars önemli çünkü hayatımıza enerji getiren, cesur taraflarımızı ortaya çıkaran, karşı tarafımıza cazibemizi gösteren, hareketlenmemizi ortaya koyan, yani hareket gezegenidir. Ama aynı zamanda öfke de getirir. Şimdi sevgili ikizler, biliyorsunuz uzun süredir Mars iletişim evi dediğimiz Aslan Burcu'nda retro yapıyordu. Peki bu Aslan Burcu retrosu ne yaptı? Arkadaş gruplarınızda birazcık kapıştınız. Bazı insanların gerçek yüzünü gördünüz. Hatta bazen de öyle bir kızdınız ki ilişkilerinizi kopardınız. Şimdi sevgili ikizler, ama bu arada güzel şeyler de oldu. O kadar çok sert şeyler değil. Öncelikle uzun süredir görüşmediğiniz, küs olduğunuz insanlar da bir araya gelip hayatınızla ilgili neleri değiştirmeniz, kimlerin nerede hata olduğunu masaya yatırdınız. Şimdi ne oluyor? Mars Yengeç Burcu'na geçiyor. Yengeç Burcu'nda ne var? Yengeç Burcu'nda para eviniz var.
O zaman da şöyle düşüneceksiniz. Eyvah, param mı geçiyor, retro para donduracak. Hayır. Uzun süredir alamadığınız paralar bir. Daha çok çalışmanız gerektiğini gösteren bulgular iki. Bir şeyi elde etmek için daha fazla savaş, daha fazla emek vermeniz ve hakkınız olan parayla ben de varım demeniz gerekiyor. Bunun için de Mars Retrosu sizi birazcık para evinde geriye çekiyor. Özellikle salıdan sonra diyor ki hadi bakalım alın önünüze kağıt kaleminizi, hesap makinenizi ya da ne yapacaksanız açın bilgisayarlarınızı, oturun bir güzel paranızla ilgili. Hatta borç vermek, borç almak, borçla ilgili problemler varsa onları da hallediyor. Bu ara hala tam sesim açılmadı ama sizlerle birlikte sizle daha fazla böyle ayrı kalmak istemedim. Evet, sevgili ikizlerimizin maddi konuları çok önemli. Özellikle, özellikle bakın özellikle Merkür Oğlak Burcu'na geçtiği zaman her şey daha iyice. Bu arada Venüs Balık Burcu'nda. Venüs sizin sanatsal taraflarınız, güzel taraflarınız, özellikle uyumlu taraflarınız, hayal dünyanızı ortaya çıkaracak güzel konuşmalar, kurduğunuz hayaller kesinlikle hayata geçecek. Bütün bunlar çok önemli. Yani ikizlere baktığımız zaman haftaya hangi konuyla daha çok çarpışabilirim derseniz ille de para ve finans evinizi kontrollü götürmeye çalışın diyoruz ve siz sevgili ikizlere de güzel bir hafta diliyoruz.